E T S iki Multiplayer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Scania R yedi yüz otuz aracımız ile birlikte madene doğru sakin, düzgün, yavaş yavaş bir yolculuk yapacağız. Bize bu aracı Onur Ançes gönderdi ve onun aracında artık bu videoda kullanma vakti geldi. Ee, ben bu aracı şeyde beğenmiştim. Benim Dreamland haritasında bir video çek, şey yayın yapmıştık. O yayında yanıma gelmişti bu araçla beraber. Bayağı hoşuma gitmişti. Daha sonra işte yayınlarda falan da bu aracı getirmişti yanıma. Dedim ki araç gerçekten çok hoşuma gitti falan derken bana save'ini attı aracın. Ben de e, araçla beraber kendim bir sefer atacağım şimdi. Bir sefer değil, hem madene gidip hem madenden geri geleceğiz. Neyse lafı fazla uzatmayalım. Yolculuk esnasında zaten sohbet muhabbet ederek e, konuşacağız, anlaşacağız ve gideceğiz. Şöyle imdat frenimizi de salalım. Bu arada aracımızın arkasında on iki ton ya da on altı tonluk fasulye yükü var. Şöyle onu da baktığımız zaman şöyle yavaştan çıkıyorum. Otomatik vites arkadaşlar aracımız. Otomatik vitesiyle gideceğiz. E, manuelde biliyorsunuz geri vitesinde benim sıkıntı olduğu için manueli pek kullanmayı tercih etmiyorum. Sunucu bilgisini aktarmak gerekirse şu anda dört yüz, e, dört yüz diyorum pardon beş yüz altmış dokuz kişi var ama yolun herhangi bir noktasında tıkanıklık söz konusu değil. Anlamadım, bugün Kirkenes'te böyle bir trafik yok gibi. Bazen oluyor, bazen doluyor, bazen komple bomboş hale geliyor yol. E, şu an çok açık gibi ya, böyle değişik bir olay var. Dediğim gibi yolda herhangi bir tıkanıklık söz konusu yok. Biz de böyle yavaş yavaş gidelim. Ay, biraz nefes alayım. Böyle kolonyamızı da sıktık. Sohbet muhabbet eşliğinde yavaş yavaş madenimize gidelim. Bakalım düzgünce yavaş yavaş sürelim. Hayırlısı olsun. Evet, bu aracı dediğim gibi söylemiştim. Çok beğenmiştim daha doğrusu. Hoşuma gitmişti. Modifiye tarzı olsun. Ya modifiye tarzı olsun derken yani bir farklı, bu kadar hani abartı normalde modifiye ben sevmiyorum ama araç farklı duruyor sonuçta. Bakın sislere varana kadar zaten yanıyor. Ee, bu yüzden araç beğendim. O da bana göndermişti Onur. Ben de dedim hani videosunu çekeyim madem. Bu arada sizlerden sizlere şey diyorum arkadaşlar. Ee, kodlu araç gönderecek olan varsa Scania göndermesin artık. Çünkü Scania çok fazla Scania var. Ee, Scania'ların hepsini çekmiyorum zaten. Gelen birçok Scania'yı eliyorum. Arasından el, en ilginç olanı seçiyorum, çekiyorum. Ee, Volvo olabilir, ne bileyim M A N olabilir, D A F olabilir, Iveco olabilir, Renault olabilir, Mercedes olabilir. Bu tür araçlara kodlama yaparsanız, bu tür araçlarınız varsa sürülebilecek, onları gönderin. Ee, Scania'larınızı lütfen artık göndermeyin. Çünkü gerçekten dediğim gibi çok fazla Scania kullanıyorum. Ee, Scania'dan artık insanlar gerçekten böyle bir rahatsız olmaya başlamış olabilirler. Onun için Scania'larınızı birazcık daha az gönderirseniz ya da hiç göndermezseniz e, daha güzel olur. Çünkü benim zaten kendimde de Scania'm var. E, çok Scania süresim gelirse kendi Scania'mı da sürerim, olur. Ondan yana bir problem yok. Farklı araçlar görmek istiyorum açıkçası. Kodlanmış falan yapılmış farklı araçlar görmek istiyorum. Böyle yavaş yavaş gidelim.
Aa, oyun pastı. <laughs> Aa. <laughs> Öyle yazayım. Öyle yavaş yavaş yolumuza devam edelim bakalım. <clears throat> Tünelin geri, tünel yavaş gidiyor. Bugün yavaş gidiyorum arkadaşlar. Bugün basmayacağım hiç gaza. Yavaş yavaş yolculuğumuzu gerçekleştireceğim. Acelemiz yok. Bir yere yetişecek olduğumuz derdimiz yok. Yollarda tıkanıklık yok. Geçecek olduğum kimse yok şu anda önümde. O yüzden bu şekilde yavaş yavaş gezerek, dolaşarak, muhabbet, sohbet ederek yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Böyle şuradan sinyalimizi verelim ve yavaşlayalım. Kendi dorsemdeyim bu arada. Yani Onur'un hazırlamış olduğu dorsedeyim. Zaten plakada. Bu arada aracın da normalde plakasında Onur Hançes yazıyordu ama ee, şey online save olduğu için bu. Online save dediğimde yani World of Trucks'a kayıtlı hesap olduğu için plaka girişte bana şeyi sordu. İşte hesapla giriş yap dedi. Hesabını bilmediğim için ben kendi hesabımla girdim. Otomatikman plaka benim kendi plakam oldu. Böyle şuradan dur diyecektim de neyse adam. Oğlum ben Volvo'lara bayılıyorum. Çok güzel duruyor ama işte yazılı lastik falan var altında. Onlar bir tık bozuyor aracın tipini, duruşunu. Onlar bir yandan kötü yani. Geçebilirsin. Sıkıntı yok. Hmm. Tamamdır. Güzel. Bugün gitmiyorum. Gitsem normalde <laughs> basıp gitsem kimse geçmez. Geçemez. Bugün geçecekler. Bugün geçebilirsiniz. Gayet sakin, gayet düzgün, muhabbet sohbet eşliğinde nasıl olması gerekiyorsa o şekilde videomuzu çekmeye çalışıyoruz. Bir kez daha yol tıkanıklığına baktığım zaman şu anda yukarıdaki S'lere bir, bir yoğunluk oldu orada. Onun haricinde herhangi bir yoğunluk söz konusu değil. Bu arada benim aracım gitmiyor değil ha. Gitmediği için basmıyor değilim. Araç gidiyor ama ben kendim basmıyorum. Bunu şu düzlükte göstereceğim zaten size gidip gitmediğini aracın. Onu söyleyeyim. Hı. Araba gitmiyor değil yani. Evet, hazır mısınız? Gösteriyorum. Gidiyor yani de ben kendim basmıyorum bu videoda. Böyle yavaş yavaş gitmek istedim. Bugün de gezerek dolaşarak sakin sakin bir yolculuk yapmak daha mantıklı olacaktır.
Evet. Discord'umuza katılmayı unutmayın. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Ananı avradını. Oğlum ne oluyor ya? Korkunca böyle tepkiler verebil- veriyor olmam gayet normal arkadaşlar. Bunu pek yadırgamayın. Çünkü o anda zaten ne tepki vereceğini bilemiyorsun. Üstüne araba geliyor yani oradan. Ne yapacaksın yani, değil mi? O yüzden ufak tefek böyle şeyler oluyor. Küfür söylemiyorum en azından. Çok sakince ve tatlı bir dille ufacık ufak ufak böyle laf söylüyorum. Bu kadar. Başka bir dert yok. Başka bir olayım yok zaten. Evet. Karşıdan araçlar geliyor. Ben şurada bekleyeceğim onları. Gitmiyorum. Gelsinler. Daha sonrasında giderim. Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bilmeyenler varsa benim bir Dreamland diye bir haritam var. Dreamland Map. Kendi yapımım, kendi haritam. Ee, yayınlandı. V bir, e, V sıfır nokta bir sürümü yayınlandı. Sizler de oynayabiliyorsunuz halka açık sürümünü. Betalara katılmak isterseniz de beta sürümünü tercih edebilirsiniz. Geçmiş olsun kardeşim. Gayet. Ee, ben burada beklerken ne yapıyorsunuz şu an ikiniz bir burada ya? Allah aşkına ikiniz bir ne yapıyorsunuz şimdi burada siz? Diyorum ki hani bugün de düzgün bir yolculuk yapayım şöyle yavaş yavaş sakince. E, sakin sakin yolculuk yaparken iki kişiyi banlattım şu an. <laughs> Biri bu. <laughs> Biri de böyle saçma sapan hareket yapıp kendini aşağı atan çocuk. Yani o belki banlanmayabilir de şu net gitti ya. Bu geçmiş olsun. Bir şey C E O'suymuş. C E O M E O hiç umurumda değil şu anda. Abi niye böyle şeyler? Ben orada bekliyorsam sen niye gidiyorsun ki? Hani neden gitmeye özen gösteriyorsun? Gidip ne yapacaksın? Bekle. Gidip ne yapacaksın? Bekle ya. Beraber gideceğiz. Sonuçta gideceğiz. Düz yolda geç beni. Ne alakası var? Bir yolda tıkadı, oradan beni geçti. Karşıdan adam geliyor. Ben saçma bir şekilde bekliyorum sanki orada da. Neyse ya, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Banlanmaz, banlanmak isteyen banlanır. Bu kadar da basit. Evet, nerede kalmıştık? Dediğim gibi harita vardı, Dreamland haritası. Beta'ya katılmak isteyenler de katılabilir. Discord adresimiz üzerinde ücretleri falan da zaten mevcut. Ücretlerini ödeyerek beta'ya katılabiliyorsunuz. Beta'nın avantajı şu. Herkesten önce yayınlanmış beta sürümlerini oynayabiliyorsunuz. Yani bir yeni bir sürümün iki ay sonra yeni bir sürüm yapılıyor mesela. üç ayı buluyor çıkması. İşte o aradaki sürümleri sizler oynayabiliyorsunuz. Mesela her bir ayda bir yeni sürüm çıkıyor. Yani yapılmış olan kısım ekleniyor. Siz betadaysanız orayı oynayabiliyorsunuz erkenden, kimseyi beklemeden. Ee, böyle olaylarınız var. Haberiniz olsun. Onun için Beta'ya katılabiliyorsunuz. Yaklaşık bir yüz liralık bir ücreti var arkadaşlar beta'nın. Beta'ya katıldığınızda sınırsız beta'ya katılmış oluyorsunuz şu anlık. Ee, bu şekilde devam ediyorsunuz. <clears throat> Haberiniz olsun. Hepsi Discord adresimiz üzerinde. Discord'a gelip eğer beta'ya katılmak istiyorum diye ticket açarsanız yardımcı olurum. Onu da buradan söylemiş olayım. Aynen öyle. Oğlum ne yapıyorsunuz la siz ya? Sen de gittin kardeşim. Geçmiş olsun. Şöyle alayım senin de kaydını. Tamam. Ben yavaş da gitsem, hızlı da gitsem bela beni buluyor arkadaşlar. Bela beni çekiyor. Ve bela beni çektiği için de böyle anlamsız anlamsız kazalar oluyor işte ne bileyim. Ama sonucunda banlanıyorlar. Orası ayrı bir durum da. Zevkle banlattırıyorum ben de. <laughs> Çok iyi oluyor, çok hoş oluyor. Allah aşkına düzgün giderken niye önüme geliyorsun ya? Nasıl? Dümdüz git işte. Niye böyle şeyler yapıyorsun ki? Ne güzel yol. Ak git. Temiz temiz yollar. Niye duruyorlar burada? Geçeyim şunu bir yanında. İlginç ilginç şeyler ya. Da bana vurdu, eline ne geçti? Aşağıdan gelmek zorunda kaldım tekrar. O hani az önce beklemiş olduğum yer vardı ya tam köprünün orada. Oradan tekrar geri geldik. Allah'tan uzak mesafede değil de Allah'tan bir de oyun başladı yani. Kayıttan hemen döndü geriye. Dönmese daha büyük sıkıntıydı. Oyunu kapat aç iki saat bekle. Oho baya baya sorun. Ama şu an herhangi bir problem olmadan halletmiş olduk onu. Böyle yavaştan ilerlememize devam ediyoruz. Aleykümselam Emirhan. Lan ben buna Volvo motoru Scania şanzımanı taktım. Niye takılı kaldı? <laughs> Arkadaşlar Arda az önce rampadaydı da bir kaldıramadı. Onun muhabbeti dönüyor orada. Ay. Arda'ya Viagra at dedim olmadı yani. Başaramadı. Dorse, Dorse nasıl hasar aldı lan benim Dorsem? on sekiz hasar. Ben kim vurdu benim Dorse'me? Dorse hasarlı mıydı daha doğrusu? Benim arabamda hasar var. yüzde dörtlük bir hasar var sanırsam. Bunun haricinde de başka bir şey yok diye biliyorum. Rampadan gelen var. Bekleyelim adam çıksın. Daha sonra biz gideriz. Gelsin bakalım.
Evet, yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu şekilde sürüş mü daha güzel yoksa tam gaz basarak aksiyona girip sollayarak gitmek mi daha zevkli sizin için? Hangisi? Ee, bunu yorumlarda bana belirtin. Buna ihtiyacım var. Öyle bir söyleseniz, öyle bir yorum atsanız ben de o... Neyse ya, tamam. Ee, tercihlerinizi yapın arkadaşlar. Öyle mi iyi, böyle mi iyi? Bunun tercihlerini sizlere bırakıyorum. Bugün Scania ile beraber madene gelmiş bulunmaktayız şu anda. Burada ufaktan bir tıkanıklık var. Arda Dorse'yi de bırakmış. Arda inşallah Dorse'yi geri getirip de beni perişan etmezsin burada ya. Sanırsam yapmayacak öyle bir şey. Tamamdır, sıkıntı yok. Evet. Karşıdaki adamın gelmesini bekliyoruz. O geldikten sonra biz de gideceğiz. Önümüzdeki Ardahan. Birisi Artvinli, birisi... Oğlum Ardahan, Artvin, Giresun, Trabzon, Rize falan yok mu ya arada? İşte Ardahan, Artvin, e, Rize, Trabzon, Giresun, Ordu, Samsun diye böyle gidelim. Olmuyor mu öyle? Tüh, olsaydı keşke, çok güzel olurdu ya. Fuck. Beğenmedim. Hiç, hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Bir dönüşümüzü alalım yavaştan. Bir gün böyle yolculuk yapmak isterim. Bütün Karadeniz'i böyle sıraya dizip herkes kendi sırasında yolculuk yapsa çok güzel olur. Evet. Trenliler var burada. Araya bir tane Gümüşhaneli sıkıştırırız, olur biter. Gümüşhane alt kısımda kalıyor ama. Olsun, sorun yok. Bir hanımefendiyle konuştuk. Diyor ki YouTube'u diyor bırakma diyor. Devam et diyor. Bu kadar diyor gelmişsin diyor. Buradan sonra bırakma dedi. Öyle. Bunda böyle bir bilgi işte. <laughs> Oho oho oho. Yusuf ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Araba emanet, arkadan gelip vuruyorsun ha. Araba emanet diyorum ya. Oğlum niye gitmiyorsunuz lan? Niye niye? Niye? Neyi bekliyorsunuz ya? Sakin olacaktım, pardon dur. Biraz sinirli oldum, özür dilerim. <laughs> Ay ay. Biraz fevri davranmış olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın bu konu hakkında. Özür dilerim. Ama iyiyim yani, iyiyim, sakinim. Kajmeran.
Anladım. Evet. Bütün doluluk madendeymiş. Onu anladık şimdi. Madene de giriş yapabilirsek eyvallah diyeceğim. Böyle bir yavaşlayalım. Hortum Sedo ne la? Aa. Evet. Bir yolculuğun da yirmi bir dakikada sonuna gelmiş bulunmak. La, basınca da basınca daha geç geliyorum lan. Basmadan daha erken geldik. Bu nasıl bir şey oldu ama yolda gerçekten çok beklemedik. Daha erken gelirdim. Ama işte dediğim gibi önden gelen bana vuran gebeş kaplumbağanın yüzünden birazcık takla atıp videoya geride başladık mecburen. Neyse önemli değil. Sonunda sonucunda videomuzun sonuna gelmiş olduk. Evet arkadaşlar. Ben kendimi şöyle alayım. Şöyle yukarıya doğru çekeyim arabamı. Oğlum çok F P S düşüyor burada ya. Bunu sevmiyorum işte. Evet arkadaşlar. Onur'un aracı ile birlikte madene geldik ve videomuzu burada noktalıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.